Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci harfimiz yani B sesidir. Burada zaten ikinci harfim yazıyor. Şimdi e, şimdi Elif ve B sesini öğrendik. Daha çok harflerimiz var. O, <coughs> e, şey oyun bitince ya, ya da seslerle bazı oyunlar hazırladım size. E, bunları oynayacağız ama bugün oynamayacağız. Ee, şimdi geçiyoruz. İl ikinci harfi B, B, B bu. B, B bu. <coughs> Şimdi siz. Çok güzel. Son bir kez daha. Tamam. Ee, bir daha tekrar edelim. B, B, bu. B, B, bu. Şimdi e, bir soru sence bundan sonra hangi sesimiz gelecek? Doğru. T. Çok, çocuklar şimdi ikilere geçiyoruz. Ben, bil, <coughs> bu. Şimdi ben. Ben. Aa, kapı zili çaldı. Durun çocuklar. Aa, sen mi geldin? Merhaba çocuklar. Bugün bir misafirimiz gelmiş. Onunla, <laughs> onu, onunla, onunla bugün daha tanışabiliriz. Şimdi sen şuraya otur.
Masaya git.
Tamam, sen de bizi izle. Şimdi bir e, bebek için bir e, bir kere daha yapıyoruz. İlk harfim. Sen de tekrar et bebekçik, tamam. Tek, bebekçik.